Evet. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sevil'in kardeşi Leyla. Bugün on Mart ve ben kar gördüm bugün. Çok güzel. Uşağımızın karını da gördüm. Ne kadar güzel yağıyor. Bakın lapa lapa kar yağıyor. Bizim Fransa'da yok böyle kar. Görmedik hiç. Bizim için yağıyor herhalde. Çok güzel. Ben mutlu oldum yani karı görünce. Kusura bakmayın. Sesim de bayağı bir bozuk ama şu karın güzelliğini size göstermek istedim. Aa.
Araba çalıştırıversin. Gösteriver arabayı.
Hmm, ne güzel yağıyor bakın.
Arkadaşlar ben bugün bazlama yapacağım. Dışarıda da çok güzel kar yağıyor. Biraz önce kardeşim çekti geldi. Ben buraları böyle hazırlarken kar yağışını bizim için çekti geldi. Bakın benim hamurum nasıl. Fıstık gibi olmuş. İyice geldi. Sabah yoğurduydum ben hamurumu. Ha, elleyecek misin sen de? Burada da Ahmet Han var. Ahmet Han merhaba de koçum benim. Hadi. Merhaba hadi. Hamuru elliyor. Hamuru böyle ellemesini çok seviyor. Hamurun hamurun böyle bakın ne güzel gelmiş.
Ama elleme.
Böyle iplik gibi olmuş. Hamurun havasını söndürüyoruz şu anda. Misafirlerim de var. Benim Allah hamur gitti, yiyecekler var. <laughs> Hamur kaçıyor benden. Dışına fırlıyor, yiyecekler var. Bak burada şeylerim var benim misafirlerim.
Komşum.
Bu Emin kardeş, Emin komşumun eşi Gülcan, o da ablası. Ha Zeynep bay bay diyor. Hadi ben hadi Zeynep bir daha de şimdi. Bay bay diyor. Bu da Leyla kardeşim.
Merhaba.
Bir taraftan yapacağız. Allah nasip ederse bir taraftan yiyeceğiz. Bu da Ahmet Han torunum. Annesi çarşıya gitti, bana bıraktı gitti. Neyse bakalım biz yaparken de Leyla beni çekiversin inşallah bakalım. Arkadaşlar böyle bakın. Bunlar küçük somuncuk. Bunlar burada kabaracak. Böyle böyle üstlerine yoğurt süreceksin, yağlı yoğurt süreceksin. Fırınımda pişirecek. Ocağımın fırınında. Burada da var aynısından öyle. Dört ona koydum, dört ona. Bunlar da bazlamalarımız. Az az böyle yapıp yiyeceğiz Allah nasip ederse. Tereyağı süreriz şimdi bir pişirem. Sacımı ben açayım şöyle. Bu tavada da pişireceğim ben. Pizza tavam var burada. Böyle. Bunu da pişireceğim nasip olursa bakalım. Şöyle açam ayarını. Yaparken de biraz biraz size göstereyim. Geçen de yapmıştım bunu da.
Evet, karlı günde sıcacık bazlama.
Evet.
Benim ses de hiç iyi değil.
Bugün başka bir şey yok. Börek çörek yok. Sadece bazlama bugün. Allah nasip ederse. Böyle böyle yapam. Çayımızı da pişirdik. Kahvaltılanan yeriz. Kahvaltılıklanan yeriz. Tereyağı süreriz. Çemen süreriz. Allah nasip ne neler nasip ettiyse. Ay, hamuru da yeni döktüğümden şey olmuyor. Açılmıyor daha. Azıcık beklese bezede bir açılır da.
Sacım kızana kadar şundan şöyle beklesin biraz bir. Pizza tavamıza böyle bazlamalarımızı koyduk. Şimdi ağzını böyle kapatalım. Biraz sonra gel tekrar çevireceğiz. Biraz kabarsınlar. Bunlar da burada. Bazlamalarımızı çeviriyoruz.
Biraz kıs bari.
Kısa mı? Çabuk mu pişirecek?
Evet.
Açık kıs o zaman. Göster. Konuşan. Devam et bazlamaları pişirmeye. Şu bezeleri göster. Ben bezeleri de böyle bekletiyoruz. Biraz şişti mi pişiriyoruz.
Bakın şişiyor.
Bizim bazlamalar balon bazlama olacak mı bakalım.
Anne.
Anne.
Uyumuşum.
Demiştim. Şey,
İçeride. Katı var şurada işte.
Su içeride var.
Bak bak bak.
İçeride var su.
Şişiyor.
İçeride varmış.
Aha, şişiyor. Ha şunları da göster bir dakika. Bir dakika.
Daha orada da. Orada orada içeride.
Ben çeviriyorum. Tek elini.
Yarıldı bizim bazlama.
Tek elini yapamadım. Nasıl şişti bak.
Bakın nasıl şişti bakın.
Balon bazlama oldu. Şöyle göster. Şöyle ele aldık mı daha iyi belli olur bak. Şişkinliği. Hı. Daha bazlamalarımız kabarıyor.
Bakın ne kadar güzel kabarıyor.
Baloncuk baloncuk. Ne güzel burada açılıyor. Şöyle açıla açıla gidiyor bak. Buna böyle kapatınca kabarır bu. O da kabaracak bak kapatınca. Çünkü delik yeri vardı orada. Pişirdiklerimizi de göster.
Evet. Nasıl da kabardı bir bakın.
Bunları fırına, fırına koyuyoruz artık. Yüzüne yoğurt sürdüm. Fırına götürüyoruz. Pişsin nasip olursa. Yumurta gibi şişti. Elinden elle bir de göster. Ben pişiriyorum bunları de. Babamın, babamın bazlamaları ben pişirdim. İyice balon oldu. Yumurta gibi de. Tam balon oldu enki ha.
Evet.
Leyla kardeşim pişiriyor bunları. Eline sağlık. Bizim minik somunlar şiştiler. Şuna bakın. Tombiş tombiş. Bunlar da tepside şişiyor. Biz de şöyle soframızı koyduk.
Beni de çek. Bakın ben de tereyağını sürüyorum.
Leyla kardeşim de tereyağını İçine açtı böyle.
Şimdi de çemeni süreceğim iyice.
Bizim balon gibi şişti ya. İki, ikiye açıverdi içine. Şunu da üstünde kapat Leyla.
Hmm.
Şunu da ben yiyeceğim. Bunun arasını aç. O da benim olsun nasip olursa. Açık ısınıversin. Böyle misafirlerimizle yiyoruz.
Çok güzel.
Zeynepcik.
Küçük ekmeğini göstersene bir.
Şunu göster bir.
Bu Ahmet Han'ın küçük ekmeği.
Al şunu göster şöyle.
O da Zeynep'ciğin küçük ekmeği.
Ha.
Bak küçücük elinde. Bu da Ahmet Han'ın. Değil mi? Onlara küçük ekmek pişiriverdim ben kuzuşlarıma. Şöyle bazlamalarımız arkadaşlar böyle. Gari nasip olursa biz yiyoruz. Hakkınızı helal edin. <laughs> Çayımızı da pişirdik. Biz yemeğe devam edelim. Arkadaşlar ekmeğimi ettim ben. Son şeyim fırında pişiyor. Bakın karımız yağdı. Ne güzel bembeyaz beyazlattı. Şu anda yağmıyor. İkindi geçti şu anda. Çok az atıyor. Hafiften onu siz görmezsiniz. Görünmez yani kameraya. Yumuşacık kar. Bakın. Böyle. Kar yağdı. Bembeyaz beyazladı. Böyle. Her taraf kar. Mart karı. <laughs> Mart karı derler buna. Daha atıyor ama bilmiyorum artık görüyorsunuz mu attıklarını. Görmeyebilirsiniz. Böyle böyle. İşte benim vefat eden komşunun evi de burası arkadaşlar. Şu saksıların olduğu yer. Öbür taraf değil bak, öbür çatı değil. Onların evin çatısı görünmüyor. Geçen de göstermişim. Balkon görünen yer. Şu saksılar görünüyor ya, ev geride kalıyor. Hemen dibimizde, bitişimizde. O evle benim evin ortasında. Şu çatısı görünen evle benim evin ortasında. Şöyle arkadaşlar size dedim dışarıları bir göstereyim, çekeyim. Şöyle tekrar bembeyaz kar yağdı. Kar görüntüleri. Benim şeyimin üstüne de yağmış. Biberiyemin üstüne de dolmuş karlar. Şöyle size kar görüntülerini göstereyim. Seram da burada. Seramın içi birazcık yeşillendi arkadaşlarım. Şöyle güzel oldu. Biraz yeşillendi. Bir ara size gösteririm içindeki bitenleri falan. İçindeki ektiklerim falan bitti. Onları da gösteririm size. Şimdi içeri gireyim ben. Fırınımda falan ekmeğim vardı. Onlara bir bakayım size, bir onları çek göstereyim bakalım nasıl olmuşlar. Arkadaşlar Yunus Emre okuldan geldi yenice. Saat altı, aslında şimdi saat altıya doğru geliyor. Ama berbere gitti, saçını kestirdi. Bak bakalım oğluşum.
Merhaba arkadaşlar.
Anne benim yakışıklı oğluma. Nasıl olmuş arkadaşlar? Yakışıklı olmuş mu Yunus Emre? Arkanı dönüyorum bakalım. Saçını. <laughs> Burada eşim de burada yiyor. Biz kadınlar mutfakta yiyor. Sen pişirdik hem yedik. Kuşa bakın. Kafasına kuş dönemiş. Kar beyaz hiç ayrılmıyor eşimden arkadaşlar. Bir de beni kıskanıyor. Bana yaklaştı mı dimdikliyor eşimi. Isırıyor. Şuna bakın bir. Cadı kar beyaz bu. Tabağını alayım ben senin.
Kişi de yere atıldı, bir şey atıldı, sen ağzımıza soktun.
Şöyle. Şöyle. Biz de yedik çekildik arkadaşlar böyle. Benim arka şeyler bunlar, misafirler. <laughs> Ekmeklerimizi yaptık yedik. Dur ben geçeyim şuradan bir. Şöyle ekmeklerimiz pişti. Ben buraya döşedim. Çıkardım. Şöyle.
Bazlamalarımız minik minik bazlamalar. Minik somunla fırında pişti. Daha sıcacık bunlar kaynar. Bunları da kardeşime katıverdim. Oğlan kardeşim var ya, yumuşacık bunlar da pek güzel.
Bak dünya ne kadar küçük. Söylesene.
Evet.
otuz sene önce Kur'an kursuna gitten kardeşimden.
Ha, aynen.
Komşumun ablası tanıştı yani bugün şeye çıktı.
Evet. Bu Leyla kardeşimin <laughs> misafirim aynen.
İki saat oturduktan sonra fark ettik.
Bu şeyin Emin'in baldızı olan yani komşumuzun ablası.
Komşumuzun ablası.
Bu da benim kardeşim Leyla.
Evet, iki saattir oturuyoruz. otuz yıl önce Kur'an kursuna gittiğimiz arkadaşımızmış, yeni fark ettim.
Tanı, tanıdık geliyor yüzü diye düşünürken düşünürken diyor. Kardeşim buldu, ona da hatırlattı. O fark etti yani, bildi.
Evet, otuz yıl önce, bir yıl boyunca Kur'an kursuna gittiğimiz arkadaşımızı bugün iki saat oturduktan sonra fark ettik yani.
Evet. Şöyle çeken hepinizi. O müziği kapat ya.
Bende değil müzik.
Zeynep müziği kapatır mısın kızım?
Cennette.
Çok geliyor. Hadi bakalım söyleyin, sohbeti kestik, müzik var diye. Çocuk müzik açmış. Sohbeti kestik. Söyleyin gari sohbetinizi, ben şuradan sizi çekeyim.
Ya sohbet şey.
Kur'an kursu arkadaşlığınızı fark ettiğiniz sonunda.
seksen bir, doksan bir doksan iki yılı mı döndük acaba? doksan bir doksan iki yılında Kur'an kursuna
doksan, evet.
doksan
Aynen.
gitmiştik.
ikidir.
doksan ikide.
doksan iki olabilir.
Sen zaten seksen birlisin. on bir yaşından sonra on iki yaşına falan gitmişsindir.
doksan ikide
doksan iki olabilir.
evet, doksan iki yılında gittiğimiz Kur'an kursu arkadaşımızı ablamın komşusunun ablasıymış. Burada oturuyoruz iki saattir.
Evet.
Ben eskilerden birine benzettiğimi hep söylüyorum.
Benim komşumun ablası Alaşehir'de duruyor da. Evet, Alaşehir'de duruyor.
Yani söylemiyorum, düşünüyorum demekten beri.
Düşüne düşüne buldun sonunda.
Ama hatırlayamıyoruz işte birim sinemasını böyle bakıyoruz sonradan
Düşünüyor, düşünüyor. Evet.
Hı hı.
geri.
Şu anda iki saat sonra anladım ki otuz sene önceki bir yıl okuduğumuz Kur'an kursu
Aynen.
Bak arkadaşın buldun sonunda.
arkadaşım çıktı. Yani dünya ne kadar küçük gerçekten. Özellikle şey yapmayı istesen
Ne telefonunuz var birbirine, ne şeyiniz var.
yani.
Haberleşseniz haberleşmez, buluşamazdınız. Evet, Allah denk getirdi mi getiriyor.
Aynen. İşte Allah denk getiriyor işte.
Ama kaç saat sonra? İki saat sonra hatırladı. <laughs> İki saat, iki saat oldu herhalde siz geleli, belki de geçti değil mi?
İşte olmuştur.
Daha ben ekmek yapmaya başlamadan geldiydiniz.
Olmuştur iki saat. Evet.
Öyle. Düşüne düşüne buldu kardeşim sonunda.
Aynen. Ya insan hatırlayamıyor ya.
Evet.
Yani biraz zaman geçiyor, şey geçiyor öyle hatırlıyor.
Gene sen hatırlayamadın da bizim <laughs> Leyla'nın hafıza biraz kuvvetli çekler maşallah.
Ama hep bana bak gözlerinden diyorum bu hani Kur'an kursu hiç aklıma gelmedi. Buralardan diyorum. O yüzden nerelisin falan diye sordum.
Evet.
Buradan Ağrılı komşularımız var. Onların kızlarından falan sandım ben başta da.
Hmm. Ne gari. İyi bakalım hadi bir de kapanış yap diye gel Leyla bana bir de.
Tam yetmez.
Bizim kar beyaz da çıldırdı. Çocuklar var ya kıskanıyor çocukları, ha bire uçuşuyor deli gibi. Hadi kapanış yap diye gel Leyla.
Ya kapanış ne diyeyim ben?
Ne bileyim ne diyeceksin?
Bir şey diyemem ki. Ablamın kanalına abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Destek için Fransa'daki bütün arkadaşlarıma kucak dolusu selamlar, sevgiler.
Heh, selamlar söyle. Türkiye'den selamlar sevgiler de. Hadi benden de selamlar sevgiler hepinize. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.